Günaydın.
Günaydın. Hiç gazeteye başlama, kahvaltı hazır.
Annen gelince yeriz be hayatım.
Niye? Sevgili kayınvalidem börek mi getirecek?
Evet, nereden bildin? Ayrıca bugün anneler gününü de kutlayacağız.
Anneler günü mü? Bugün anneler günü mü?
Unuttum deme sakın.
Ah, unuttum tabii. Kaç gündür gece gündüz rapor yazıyorum, unuttum işte. Ah, almadım, unuttum diyorum.
O zaman sen hediye de almadın.
Hediyeyi nasıl alayım?
Vallahi geçmiş olsun sana, ne diyeyim?
Sen aldın mı?
<laughs> Herhalde güzelim. Bak.
Ay benim hemen gidip bir şeyler almam lazım. Gelmeden gitmeliyim, vallahi canımı okur ha. Geldi.
Korkma canım, bir şey demez.
Nasıl demez? Lisedeyken de bir kere unutmuştum. Benim suratıma bir hafta bakmadı. Ahmet, senin hediyeni ben verebilir miyim?
Saçmalama, olmaz.
Ya neden olmasın? Ben onun kızıyım. Sen damadısın. Damadı olarak sen unutmuş olabilirsin ama kızı olarak benim unutmuş olmamam lazım.
Ortak verelim.
Olmaz. Ortak hediyeden nefret eder. Deniz'le bir kere ortak hediye almıştık. Ben sizi bir batında mı doğurdum diye surat astı. Lütfen, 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 lütfen.
Peki benim bu işten çıkarım ne olacak?
Ne istersen her şeyi yaparım. Hoş geldin anneciğim.
Aa, nerede kaldınız? Bekleye bekleye ağaç oldum.
Aman da aman da aman, benim güzel annem gelmiş.
Hoş geldin Valide Hanım.
Hoş bulduk evladım.
Anneler günü kutlu olsun anneciğim.
Aa, bugün anneler günü mü? Aa, vallahi tamamen unutmuşum.
Ama ben unutmadım.
Ay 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 ay. Ah güzel kızım bana hediye mi almış? Ah niye zahmet ettin yavrum? Ah.
Ne demek anneciğim, ne zahmet.
Bu ne bu?
Ha, o tansiyon ölçme cihazı sanırım.
Aha, tansiyon ölçme cihazı. <laughs> Arada sırada tansiyonu ölçersin diye aldım. <laughs>
Demek beni bu kadar yaşlı görüyorsun artık.
Ah anneciğim, olur mu böyle ara sıra kontrol etmen için.
İyi. Teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
<laughs> Çekil. Anneler günün kutlu olsun Valide Hanım.
Ah, sağ ol evladım, sağ ol. Düşünmüşsün, hediyeler almışsın.
Ben hediyemi daha sonra takdim edeceğim Valide Hanım.
Ha, öyle mi? Tabii.
Ben senin annen değilim ki. Anneler günümü niye hatırlıyorsun?
Olur mu Valide Hanım? Siz bana öz annemden daha yakınsınız.
Öyle olsa unutmazdın. Neyse, demek benim hatam. Ben sana her zaman annen gibi davranmaya çalıştım ama... demek kayınvalide kayınvalidedir.
Olur mu ya? Ben sizi ne kadar çok sevdiğimi en başta İpek biliyor değil mi İpek?
Anneciğim unutuvermiş işte. Affediversen.
Affedecek ne var kızım? Aa. Yani madem ki ben kaynanayım, bundan sonra kaynana gibi davranırım, olur biter.
Olur mu öyle şey anneciğim? Olur mu hiç öyle şey? Geçelim şöyle kahvaltı sofrasına, oturalım, hoş sohbet edelim, kahvaltımızı edelim, böreklerimizi yiyelim. Ondan sonra konuşuruz.
Hangi börek?
Şu kabın içindeki börek. Misler gibi kokan börek.
Kusura bakma evladım. Ben seni hiç düşünemedim. Böreği İpek'e göre yaptım.
Ah.
Gel kızım, börek yiyelim.
Yiyelim anneciğim.
Ne haber Ahmet?
İyi abi.
Ha, dünyanın en güzel annesi de buradaymış. Merhaba ablacığım, anneler günün kutlu olsun.
Sağ ol Osman, teşekkür ederim.
Öpeyim ablacığım.
Ay yeter, istemem aman estağfurullah.
Olur mu ablacığım? Sen bana hem ablalık hem annelik ettin. Az çorbanı içmedik, az dolmanı yemedik. Küçük bir anneler günü hediyesi.
Ah, Osman ne zahmet ettin. Teşekkür ederim.
Çam sakızı çoban armağanı ablacığım.
Hadi otur. Kahvaltıdan sonra açarım.
Oo börek. Ahmet, kayınvalidene anneler günü hediyesini aldın. Büyük bir şey alıp da bizi ezmedin inşallah.
Ben şimdi...
Yok! Kayınvalidene anneler günü hediyesi almadın mı yoksa?
Aman unutmuş canım, ne olacak? İnsanlık hali.
Ne demek insanlık hali? Senede bir gün. Sadece bir gün. Dolmaları börekleri yerken annem annem Mayıs'ın ikinci pazarı. Aa! Kınıyorum seni. Hadi git çabuk bir şey al gel.
Aa, olur mu Osman? Böyle siparişle ben mesajımı aldım. Hadi, hadi böreğini ye, hadi.
Hadi.
Valide Hanım vallahi beni ne kadar yanlış anlıyorsunuz. Sizi ne kadar sevdiğimi bir bilseniz <laughs> inanmazsınız. Ah.
Yazıklar olsun. Oo. Abla eline sağlık. Börekler şamşahane olmuş.
Afiyet olsun Osman.
Hayatım, bak sana sandviç yaptım. Hiçbir şey yiyemedin, atıştırıver.
İstemem. Ben börek istiyorum.
Börek kalmadı. Hepsini dayım yedi.
İpek ya bu ambargo daha da uzarsa ha? Ya mantıyı dolmayı da keserse ha? Ben bundan sonra annenin o keklerinden çöreklerinden yemeyecek miyim?
Yok canım, bugünlük böyle, yarın unutur.
Yok yok yok. Bence gerçeği söylememiz lazım.
Saçmalama Ahmet.
Bana ne? Ya ne yapayım, unutmasaydın insan anneler gününü unutur mu?
Hele bir söyle, vallahi boşanırız.
Kusura bakma İpek. Ben bekar yaşayabilirim ama aç yaşayamam.
Ahmet.
Tamam be tamam. Bak yarına kadar unutmazsa...
Unutur unutur.
İpek, annene gerçeği söylememiz lazım. Tam 3 kilo vermişim.
Hayır, hiçbir şey söylemiyoruz.
Hani unuturdu? Ha, hani unuturdu? Siz bir haftadır pastaları, börekleri götürüyorsunuz. Ben böyle kendi kendime yalanıyorum.
Ne güzel işte bak zayıfladın.
Benim kayınvalidemle ne kadar güzel bir ilişkim vardı. Senin yüzünden bozuldu.
Hiç mızıklama Ahmet. Senin annemle aran kötü olabilir ama benimle gayet sıkı fıkı. Sen bana hediyeni verdin. Ben de sana söz verdiğim gibi ne istersen yapıyorum. Şimdi gidip gerçeği söyleyemezsin.
İpek, yani bak sen de biliyorsun ki senin annenle aran zaten kötüydü. Bırak da benimki iyi olsun.
Benim annemle aram kötü falan değil.
Olur mu canım? Devamlı kavga edip duruyorsunuz.
Vallahi anneler gününden bu yana hiç kavga etmedik.
Senin ilişkin düzeldi, benimki bozuldu. Bunu kabul edemem.
Normal olanı bu. Kayınvalideyle damadın ya da kaynanayla gelinin arası iyi olmaz ki zaten. Her şey yoluna girdi.
İpek, 3 kilo verdim diyorum, 3. Senin o haşlanmış karnabaharlarını en fazla bir hafta daha canlı kalırım ben.
İyi geceler Ahmet.